Bazen dalgalar öyle bir coşar ki her yeri talan edecek zannedersin. Vereni unutur, sabrı unutur, korkunun, korktuklarının derdine düşersin. Oysa ki bir sabredebilirsen o anda bir kulaç derine iner. Arzu edilene erersin. Erebilene her yer yakuttur, mercandır, incidir. Çünkü sabrın güzelliği denizin dibi gibi sabrın içinde gizlidir. Bazen parçalanır yüreğin, kanar ılgın ılgın. Hele de dokundukça zülfiyare yanar içten içe. Yandıkça sabır merhemini sürer kendinde belenirsin. Sabır dersin, beklersin. Beklemek zordur, sabır işidir. Sabahlar olmaz, uzar sancılı geceler. Yüreğinde kıvrılır karanlık. Gün olur yırtar karanlığın örtüsünü. Uyandırır sessizliği kabından taşan feryadın. Gün olur bir nefeslik yer bulamazsın kainatta. Kimselere duyuramazsın sesini. Kendi sesinde sessizce boğulursun. Umutsuzluk fırsatını bulduğun an çöker ensene. Unutturur sana sesini duyanı. Ağ gibi örer seni. Hakimiyeti ele alınca nefsin yeter demek istersin. Hatta için için haykırmaya bile başlarsın. İşte o anda sabredebilirsen o tutar ellerinden, bırakmaz seni. Sabır kulum der, sabır. Kul olacaksan, ümmet olacaksan, mümin olacaksan sabır. Ah bir erebilirsen sabrın sırrına, niyazların naz makamına çıkar. Güller açar kederlerinde, diner yüreğinin acısı. Şad olursun yayılınca o tat ruhuna. Sabır, Hazreti Yakup'un hicranı, Yusuf'u kemandır. Ermesi zor olan en güzel makamdır. Sabrın yalnızca kullara, kulluğa mahsus olup sabretmekle en çetin yolların gülistan olduğunu anlayana, sabır basamak, sabır mertebe, sabır lütuftur, ihsandır. Var mı bir önemi, hangi sıfatla buyur geldiğinin? Belki acının acısı, zorun en zorudur. Evladınla gelen sabra davet, bilirsen Rabbinden geldiğini koşturur seni. Sefa Merve arasında bir dua kapısına, bir dünya kapısına, belki sabırla fark edersin sunulan ikramı. Belki bir isyanın geri çevirir lütfolunan ihsanı. Gül vurmalı ki gül güzelleşmeli. Deri dövülmeli ki usta eline girmeli. Demir tavına bulmalı, yanmalı, aslolana kavuşmalı.
Ve sen gül olup açmalısın. Şeydan olmalı bülbül, bir daha mest olmalı, bir daha nameler yakmalı gün doğumuyla sîretine inen güzelliğe. Gün gelip ıslanmalısın gön gibi, günlerce, aylarca, yıllarca leyinleşmelisin. Olduğum dediğinde başlanmalısın dövülmeye. Ta ki nadide ayaklarda yerini alıp tozlarına turab oluncaya kadar. Gün olup yanmalısın, harlanmalısın. Bırakmalısın gönlünün ellerini aşkın ateşine. Dövdükçe sabır tokmağı hassaslaşmalı özün. Serilmeli çile örsüne, incelmeli, rakikleşmelisin. Tenin, bedenin, varlığın bütünüyle zahmetle gelen rahmetten nasiplenmelisin. Ta ki kalbin tevhide lal, sevdaya sal, mürşidine yar. Gönlünse aşka melal oluncaya kadar ya sabır. Ve işte orada karşılar seni sabır. Sabır meydanına hoş geldin der. Zaten oradan geliyorum dersin. Arkana dönünce fark edersin sabrettim zannettiklerinin hiç olduğunu. İşte sabır, dünyalık sabırdan sonra buyur edilen makamdır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve evlat sahibi olma isteğinden ibarettir. Hadid Suresi. Çalışkanlığıyla bilinen karınca esasında hırsına yenik düşmüş bir hayvandır. Doyumsuzluğuyla gece gündüz binlerce tane toplar. Çünkü gözü dünyalıktadır. Her an hırsla hareket eder. Hep daha fazlasını ister. İşte bu yüzden insanların ayakları altında ezilir. Bir yuvada binlerce aldanmış karınca var. Hepsi de birbirini örnek alır ve durmaksızın dünya için çalışır. Faydaları sadece kendilerinedir. Kendileri için çalışırlar ancak sonunda yuvaları bir gün virane olup gider. Karınca gibi tamahkar olup ayaklar altında ezilmek yerine arı gibi zamanında çalışıp baş üstünde uçmak lazımdır. Hırsla her yere girip çıkmak yerine bal tutan çiçeklere konmak gerekir. İşte bu sebepten insanlar için çalışmak benzetmesi karınca ile değil belki arı ile yapılmalıdır. İnsanda türlü duygular vardır. Bunları iyi yolda da kullanabilir, kötü yolda da. Allah-u Teala tarafından eşrefi mahlukat olarak yaratıldığının bilincinde olan kimse sıfatlarını iyi yönde geliştirir.
Hırs, insanı felakete sürükleyen ve kişiyi içten içe kemiren bir hastalıktır. Eğer insan bu duyguya kapılırsa mal, mülk, makam, mevki hevesi kalbini esir alır ve kişiyi zarara uğratır. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kişinin mal hırsının, şeref ve mevkiye düşkünlüğünün dinine yaptığı zarar, iki aç kurdun sürüye yaptığı zarardan daha büyüktür. Bu hususta şöyle anlatılır. Hazreti Nuh aleyhisselam Allah'ın emri üzere her canlıdan bir çift aldıktan sonra gemisine biner. Bir de bakar ki geminin bir köşesinde tanımadığı bir ihtiyar oturmaktadır. İhtiyara seni buraya kim soktu diye sorar. İhtiyar kendim girdim. Senin adamlarının kalbine vesvese verip kalplerinin benimle, bedenlerinin de seninle olması için deyince Hazreti Nuh aleyhisselam onun şeytan olduğunu anlar ve defol buradan Allah'ın düşmanı der. Bunun üzerine şeytan şunları söyler. Beş şey vardır ki ben onlarla insanları doğru yoldan çıkarırım. Bunların sadece üç tanesini söyleyeceğim sana. Diğer ikisini söylemem. Tam bu sırada Allahu Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'a vahiy indirir ve der ki, senin o üç şeye ihtiyacın yok. Diğer ikisini söylesin. Bu haber üzerine Nuh Aleyhisselam şeytandan o iki şeyi söylemesini ister. Şeytan, onlar öyle iki şeydir ki beni yalancı çıkarmazlar ve beni geride bırakmazlar. Onlarla insanları helak ederim. İşte bu iki şeyin adı hırs ve hasettir. Haset sebebiyle ben Allah'ın lanetine uğradım, kovuldum. Hırsa gelince cennette Adem'e bir ağaçtan başka her şey mübah kılınmıştı. Ben hırs yardımıyla gayeme ulaştım. Adem hırs yüzünden yasak meyveye yaklaştı ve cennetten kovuldu der. Hırs mahrumiyet sebebi, tevekkül ve kanaat ise rahmet vesilesidir. İnsan her zaman kendisine verilen nimete razı gelmelidir. Hep daha fazlası demeden hareket etmelidir. Kişi böyle yaparsa hem bu dünyada hem de ahiret yurdunda feraha erenlerden olur. Hırs, nimetlere karşı şükürsüzlük, memnun olmama ve kanaat etmeme manasını taşımaktadır. Bu duyguya kapılan insanlar hayatlarından daima şikayet ederler. Mutsuzluk ve ümitsizlik içinde yaşarlar. Bu duruma düşmemek için Allah'ın rızka kefil olduğunu her an hatırlamak gerekir. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı yalnızca Allah'ın üzerinedir. Allah o canlının durduğu yeri ve sonunda bırakılacağı mekanı bilir. Bunların hepsi açık bir kitapta, Levh-i Mahfuz'tadır. Hud Suresi.